Peygamber Efendimizin uyku düzeni nasıldı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öğleden sonra istirahat ederlerdi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öğle namazını kıldıktan sonra bir miktar uyur, kaylule yapardı. Nitekim Hazreti Peygamber'in kayluleden güzel bir adet diye söz ettiği zaman zaman süt teyzesi Ümmü Haram veya Enes'in annesi Ümmü Süleym gibi yakınlarının evinde kaylule yaptığı rivayet edilir. Yine Resul-i Ekrem gecenin bir bölümünü ibadet için ayıranların gündüz kaylule yaparak geceye zinde girmelerini tavsiye etmiştir. Yatsı namazından sonra yatar, gece kalkıp vitir namazını kılardı. Nitekim Cabir'den rivayetle bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Gecenin sonuna doğru namaza kalkamayacağından endişe eden kimse vitir namazını gecenin baş tarafında kılsın. Gecenin sonunda kalkacağına güvenen kimse de vitir namazını gecenin sonunda kılsın. Çünkü gecenin sonunda kılınan namazda melekler de bulunduğundan vitri bu saatte kılmak daha sevaptır. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam yatsı namazını mescitte kıldıktan sonra evine döner, hanımları da ayrılarak istirahate çekilirlerdi. O yatsı namazından sonra konuşmayla vakit geçirmeyi sevmez, yatsı namazını zamanında kılarak odasına çekilir, uyumadan önce Kur'an okurdu. Tirmizi'nin şemailine göre Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam uyumadan önce Allah'ım senin isminle ölür, senin isminle yaşarım der. Uyandığı zaman bizi öldürdükten sonra yaşatan Allah'a hamdolsun, hepimiz ona döneceğiz derdi. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam gecenin yarısı ya da üçte ikisi geçtikten sonra uyanır, yastığına yakın bir yerde bulunduğu misvakla işte Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam gecenin yarısı ya da üçte ikisi geçtikten sonra uyanır, yastığına yakın bir yerde bulundurduğu misvakla dişlerini ovar, sonra abdest alarak Allah'a ibadet ederdi. Gece ibadeti. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz şöyle anlatmıştır. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam geceleri ayakları yarılıncaya kadar ayakta durur, ibadet ederdi. Ona senin geçmiş ve gelecek günahların bağışlandığı halde bunu niçin yapıyorsun dedim. Bana ben de şükreden bir kul olmayayım mı buyurdu. Teheccüd namazı Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselama vacip olduğu için hiç terk etmemiştir. Bu ibadet ve zikirleri yaparken ümmetine de yapmalarını tavsiye etmiştir. Nitekim bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Sizden biri uyurken şeytan kafasına 3 düğüm atar. Her düğümün üzerine uzun bir geceye sahipsin uyu diyerek elini vurur. O kişi uyanıp da Allahu Zülcelal zikrederse bir düğüm, abdest alırsa bir düğüm, namaz da kılarsa bütün düğümler çözülür. Artık o kimse neşeli ve hareketli olur. Aksi halde neşesiz ve tembel olur. Diğer bir hadis-i şerifte ise şöyle buyurmuştur. Gece bir saat vardır ki bu saatte Allah'tan dünya ve ahiret işiyle ilgili bir hayır isteyen Müslüman kul ona rastlarsa mutlaka istediği kendisine verilir. Bu her gece olur.
Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam teheccüd namazını kıldıktan sonra sabah namazı için hazırlık yapardı. Sabah namazının sünnetini odasında kılar ve cemaatle farzı eda etmek üzere mescide giderdi.